Yama!
Sırada kim var? Küçük Yaman'ın karşısına kim çıkacak? Kim o kadar yürekli?
Deneyebilir miyim?
Hmm.
Bir robotum var. Kendim yaptım.
<laughs>
Hadi uza bücür. Kuralımız şu. Para yoksa oyunda yok.
Oo, hmm, bu yeter mi?
Senin adın ne bakayım ufaklık?
Hiro. Hiro Hamada.
Robotunu hazırla Mikro.
İki robot geldi meydane, bir robot gider hırpane. Dövüşçüler hazır mı? Başla!
<laughs>
Tekrar deneyebilir miyiz? Bu ilk dövüşümdü.
E tabii yenilen pehlivan güreşe doymaz. <laughs> Evine git.
Ama daha çok param var.
Dövüşçüler hazır mı? Başla!
Megabot. Yok et.